Amerika'dan selamlar. Bugün size durian meyvesini tanıtacağım. Durian meyvesi Güneydoğu Asya, Malezya, Tayland ve Vietnam kökenli kırk metre yaşayan boyuyla çok uzun bir ağaç olan durian ormanda yetişiyor. beş on yaş arasında meyve vermeye başlıyor. Kabuğuyla birlikte her bir meyvesi iki üç kilogram, bazen üç kilogramın üstüne kadar çıkabiliyor. Bu her ülkenin kendi dilinde meyvenin kralı anlamına geliyor genel anlamda. Ve gördüğünüz gibi aşırı dikenli, tutması zor, o yüzden bu şekilde filelerde satılıyor. Dış görünüşü ve bunaltıcı kokusuyla gerçekten alışılmamış bir meyve. Bu niye diyorsanız aşırı leş gibi kokuyor. Hani tarif edilemez derecede kötü kokuyor. Ama dediklerine göre tadı çok aşırı lezzetliymiş. Hatta bazı yerlerde cennet cehennem diye denilebiliyor. Ben daha önce hiç tatmadım. İlk defa tadacağım. Yalnız kokusu felaket derecede berbat. Burnuma mandal koydum o derece, ona rağmen dayanamıyorum. Şimdi iç ve dış resmini yanlarda gördüğünüz gibi çok değişik meyve. Kabuğun içinde altı bölmeli sulu etli bir yapı var. Bu etli kısım yeşil, gri, sarı, krem, krem sarı renklerinde olabilir. Bölmelerin içinde kahverengi sarı altı tohum saklı. Bu tohumlar yenil, yenildiğinde soluk alıp verme güçlüğüne neden olabiliyor. O yüzden yemememiz gerekiyor. Durian tek parça açılıp bölmelere ayrılmış halde satılabilir dükkanlarda, marketlerde. Veyahut da bu şekilde satılıyor. Yavaş yavaş ben keseyim bir yandan. Çiğ olarak tüketilecekse genelde don, dondurulmuş şekilde tercih ediliyor insanlar tarafından. Asya ülkelerinde genelde bunun konservesi yapılıyor, kesiliyor ee, ve konservelerde piyasada satılabiliyor ama Amerika'da konservesi çok yaygın değil. Genelde böyle marketlerde kesilmiş olarak alırlar insanlar. Ya kısacası kokusu berbat, tadı güzel diyebiliriz. Kötü koktuğundan dolayı Amerika'da her market satmıyor. Tabii doğal olarak ben nereden buldum diyorsanız Çin marketinden buldum. Ortalama sekiz yılda gelişimini tamamladığı için ağaç e, meyveleri ender oluyor ve bu sebepten dolayı çok pahalıya satılıyor. Ben ne kadar aldım derseniz e, şu meyve yirmi iki dolar tuttu.
Gördüğünüz gibi yapısı çok ilginç. Zaten tutamıyoruz. Yani siz şu anda burada olsanız aşırı sert kabuğu ve aşırı batıyor. Söylentiye göre bu meyve yenmeden kokar, yendikten sonra teriniz kokar, çişiniz kokar, hatta bokunuz bile kokar diyorlar. Bu yüzden biraz önce de bahsettiğim gibi cennet ve cehennem deniyor buna. Elinizde durian varken mesela Singapur'da otobüse ve met- metroya binmek yasaktır. Çoğu alışverişin, alışveriş merkezinde de torbanızda bu varsa içeri almazlar sizin. C vitamini bakımından oldukça zengin olan durian, diyet ve spor yapanlar için de ideal besinlerden biridir. Ancak birden kan basıncını arttırabildiğinden gün içerisinde sınırlı sayıda tüketilmesi tavsiye edilir. Ayrıca içindeki yağ oranı da yüksektir. Faydalı olmasına rağmen aşırı tüketimde zararlı hale de gelebilir. Gün içerisinde yüz gramdan fazla tüketilmemesi tavsiye ediliyor. Doğal uyku hapı olarak da görülen durian meyvesi triptofan denilen bir amino asit içerir ve bu asit hem melatonin hem de serotonin hormonu salgılanmasını destekler. Özellikle kronik uykusuzluk yaşayanlar için ideal olan durian yatmadan bir saat önce tüketilebilir. Sinir hücrelerini düzenler. Bu sayede ruhsal hastalıklara da iyi gelir. Özellikle depresyona iyi gelir. Ee, vücuttaki serbest radikalleri de idrar yolu atar. Eski çağlarda kabuğu kaynatılarak yaraları temizlemek için de kullanılırmış. Şimdilerde de kozmetik ürünlerin içine eklenir. Hücre yenilenmesini sağladığından cildin parlaklığını arttırır, kemik ve kas yapısını güçlendirir, hastalıkların yaşanmasını zemin hazırlayan durumları azaltır. Evet, yavaştan kesimine başlayabiliriz. Şimdi yavaştan keselim bunu. Evet, şimdi kesim tarafına geçebiliriz. Eldivenlerimizi giyelim. Gördüğünüz gibi bunu çıkartabilirim. Gördüğünüz gibi yirmi iki dolar sadece şuradaki küçük tabak.
Şu kadarcık olay yirmi iki dolar. Bakalım tadına tadı değecek mi dedikleri gibi. Tadına bakıyorum şimdi. Tadı güzel, aşırı lifli, şekerli ama hani öyle dünyanın en iyi meyvesi ya da meyve, meyvelerin kralı gibi lakabı olacak şekilde böyle aşırı bir güzel tat almadım. Ama normalde yenir. Güzel yani. Görüntüsü biraz bulamaç gibi olduğu için belki sizin böyle çok ilginizi çekmemiş olabilir ama tadı güzel. Kendine has bir tadı var. Biraz böyle muz, elma, armut ve ananas karışımı gibi düşünebilirsiniz. Bunun gibi ilginç ürünleri, kültürel ürünleri merak ediyorsanız diğer videolarıma da bakabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. İyi günler.